İsmail Saymaz, 7 Kasım 2025, HalkTV.com.tr. Bu ülke yargı ülkesi ise... Bir gün önce Erdoğan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş kararına ilişkin "Bu ülke yargı ülkesi, yargı bu konuda ne derse ona uyarız" dedi. Bir gün sonra İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin Gezi Parkı davası sanığı Tayfun Kahraman hakkında verdiği yargılamanın yenilenmesi kararını tanımadı. Türkiye'de 19 Mart'tan bu yana ikili devlet düzeni egemen. Ankara'da kendi koyduğu yasalara uymaya gayret eden, toplumsal meşruiyeti gözeten, az çok özgürlükçü bir norm devleti varken, İstanbul'da iktidarın siyasi ihtiyaçlarına göre pozisyon alan ve yasayı kararına uyduran güvenlikçi devletle muhatabız. Türkiye'de aynı anda hüküm süren rejim, yargısal pratikleriyle karşımıza çıkıyor. En güncel örnek Tayfun Kahraman kararı. Anayasa Mahkemesi Gezi Parkı davasında 18 yıla mahkum edilen Kahraman'ın bireysel başvurusunu 31 Temmuz'da sonuçlandırdı ve yargılamanın yenilenmesine hükmetti. Karardan sonra Beştepe'ye yakın çevrelerde iyimser bir hava vardı. Çünkü Can Atalay'ın bireysel başvurusunda yetki kavgasına tutuşan Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi ilk kez uzlaştı. Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez 2 hafta önce Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru sonucu bir ihlal kararı verdiği zaman tüm kurumların, tüm yargı organlarının hepimizin buna uyması ve gereğini yerine getirmesi gerekir, dedi. Bu mesaj İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne yönelikti. Kerkez çıkacak kararı öğrenmiş olmalıydı ki hatırlatma gereği hissetti fakat engelleyemediler. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvurularda olağan kanun yollarında incelenmesi gereken konularda inceleme ve değerlendirme yapamayacağını kaydederek Anayasa Mahkemesi temyiz veya istinaf mahkemesi değildir, süper temyiz mahkemesi de değildir diye posta koydu. Hatta Anayasa Mahkemesi'nin yetki gaspı yaptığını ileri sürdü. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi yalnızca Tayfun Kahraman kararını değil, anayasayı da tanımıyor. Anayasa Mahkemesi kararlarının kesin ve bağlayıcı olduğunu ifade eden Anayasanın 153. maddesi yerel mahkeme tarafından keyfi şekilde çiğneniyor. Profesör Doktor Ersan Şen'in belirttiği üzere yetki gaspı veya yetki aşımı tartışması Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararın kesinliğini ve bağlayıcılığını engellemez. Mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin belirttiği ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldıracak şekilde karar vermekle yükümlüdür.
İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin yüksek yargıyı karşısına alma cüreti, hukuk devletine olan bağlılığından değil, devletin güvenliği ve bekasına ilişkin yasal çerçeveyi kendisinin belirlemesi gerektiğine olan inancından geliyor. İstanbul yargı pratiği 90'lı yılların devlet güvenlik mahkemelerinden farklı olarak siyasi iktidarın kılıcı gibi işlev görüyor. Bu adliyelerde bazı davaların siyaseten açılıp karara bağlandığını, Türkiye'nin gün be gün evrensel hukuktan uzaklaştığını bütün dünya görüyor, biliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un "Ben İstanbul'a karışmıyorum" dediği iddia ediliyor. Oysa bakanlık süreci tersine çevirebilir. Nasıl mı? İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararı itiraz için bir üst mahkemeye taşınacak. İtiraz reddedilecek ve yargı süreci bitecek. Kahramanın yeniden Anayasa Mahkemesi'ne başvurmaktan başka çaresi yok. Geriye tek bir yol kalıyor. Adalet Bakanlığı'nın kanun yararına bozma yoluna başvurarak Tayfun Kahraman'ın başvurusunu Yargıtay'a taşıması. Bu hukuksuzluk düğümünü ancak Yargıtay 3. Ceza Dairesi çözebilir. Kahramanı bırakmayan Demirtaş'ı tahliye eder mi? İstanbul 13. Ceza Mahkemesi, Tayfun Kahraman için açılacak kapıdan haklarında hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hem de Anayasa Mahkemesi kararları bulunan Osman Kavala, Can Atalay, Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da geçeceğini hesap ediyor. Bugün Anayasa Mahkemesi'ne rağmen Tayfun Kahraman'ı bırakmayan yargı, sanıyor musunuz ki AİHM'in kararına uyarak Demirtaş'ı tahliye eder? Demirtaş'ı salıvermekten çekinen dağdakileri ovaya indirebilir mi? Hukuksuz Türkiye, terörsüz Türkiye'yi başarabilir mi? Bu ülke yargı ülkesi ise hukuk Ankara'da başka, İstanbul'da başka işlememeli. İsmail Saymaz.